Herkese merhaba arkadaşlar, ben Alper Şahin, kanalımıza hoş geldiniz. Bu haftaki videomuzda Huawei Watch G T serisinin beşinci neslinin yeni üyesi G T beş Pro'ya göz atacağız. Ne gibi özelliklere sahip, bize neler sunuyor? Gelin bunları yakından göstereyim. Hadi o zaman videomuza geçiş yapalım. Huawei akıllı saatler tarafından kendisini sürekli geliştirmeye devam ediyor. Hem tasarımıyla, hem sunmuş olduğu özellikleriyle, hem de pil süresiyle burada çok güçlü bir şekilde karşımıza çıkıyor. Huawei Watch G T beş Pro ile daha dayanıklı hale getirilmiş, daha fazla özellik bünyesine katılmış ve sunmuş olduğu burada uzun pil süresiyle beraber bence tercih edilebilirlik anlamında kendisini daha fazla ön plana çıkartabiliyor. G T dört Pro modeli adından sıkça söz ettirmişti ama G T beş Pro'nun ben onu da geçeceğini ve adından daha fazla söz ettireceğini düşünüyorum. Şimdi gelin Huawei Watch G T beş Pro'ya yakından bir göstereyim. Saatimiz Pro ve standart olarak iki farklı sürümle geliyor. Pro modelinde kırk altı milimetre ve kırk iki milimetre seçenekleri bulunurken standart modelinde kırk altı milimetre ve kırk bir milimetre seçenekler bizlere sunuluyor. Bunlarda da neler fark ediyor? Mesela şu anda elimde görmüş olduğunuz model G T beş Pro'nun siyah rengi kırk altı milimetre ve bu modelde titanyum alaşımlı malzeme kullanılmış. Hem daha dayanıklı hem de güvenli bir şekilde bu saati kullanmaya devam edebiliyorsunuz. Çizilmelere karşı dayanıklı, işte su dalışlarını meraklıysanız o taraflarda saat daha dayanıklı hale getirilmiş ve malzeme kalitesi olarak da burada o sağlam güven hissini vermesi de gayet güzel. Yine Pro modelinde kırk iki milimetrede seramik malzeme kullanılan, burada daha çok kadınlara hitap eden modeller de bulunuyor. Ayrıca şimdi bu modelde mesela siyah modelde kayışında görmüş olduğunuz gibi sade burada siyah renkte bir kayış görüyoruz ama bunun da yine tamamı titanyum kayışa sahip olan yine farklı renk seçenekleri de bulunuyor. Yine standart modellerde bu tarafta bir sürü farklı renk kombinasyonları, farklı kayış modelleriyle sizlerin zevkinize göre hitap eden tüm modelleri burada tercih edebiliyorsunuz. G T beş Pro'nun kırk altı milimetrelik versiyonunda burada karşıdan bakmış olduğunuzda yine o sekizgen tasarım dili bu saatte de kendisine yer bulmuş. Ayrıca hani saatteki bu sekizgen tasarım dilini yine aynı kibarlıkta koruyup saat bileğinizde fazla bir yer kaplamıyor. Mesela ben ince bilekli birisiyim. Burada saati taktığımda bende kaba durmuyor. Yani kırk altı milimetre zaten bu işin ideali ama sekizgen tasarımlı bu haliyle bence hani en fazla benim ilk ön incelemesinde de görmüş olduğum saatler arasında en çok hoşuma giden de buydu. Bileğimde de çok şık bir şekilde yer kaplıyor. Bunlarla beraber yine şöyle bir tasarıma baktığımızda sağ tarafında burada touch kısmında hareket eden bir düğmemiz bulunuyor. Onda hemen altında aşağı düğmesi adı verilen, buna kısa yollar atayabiliyorsunuz. Mesela tıkladığınızda egzersiz modu açılıyor. Dilerseniz bunu farklı kullanmış olduğunuz modlara göre o kısa yolunu değiştirebiliyorsunuz. Ayrıca touch kısmındaki bu döner touch kısmına bastığınızda da normal menüsü açılıyor. Orada tüm uygulamalara erişim sağlayabiliyorsunuz. Ayrıca bu saat E K G ölçümü de yapabildiği için ve damarınızdaki bu arter sertliğini de ölçebildiğinden dolayı sizler parmağınızı buradaki aşağı düğmesine koyduğunuzda ölçümlerini buradan yapıyor. Yani E K G ölçeceğiniz zaman da bu tuşun işlevinden faydalanıyorsunuz. Sol tarafında herhangi bir şey bulunmuyor. Alt tarafında ise sizler akıllı saati buradan şarj ediyorsunuz. Kutu içeriğinde bir adet manyetik şarj kablosu çıkıyor. Bunu oraya oturttuğunuzda hızlıca saati şarj edebiliyorsunuz. I P altmış dokuz K suya ve toza karşı dayanıklılığa sahip. Ayrıca hani beş atmosfer su direncinin yanında da sizler kırk metreye kadar da serbest dalış yapabiliyorsunuz bu saat bileğinize takılıyken. Yani hani dalmayı seviyorsanız, yüzmeyi seviyorsanız burada G T beş Pro size her anınızda eşlik edebilecektir. Ekran kısmında safir bir cam bulunuyor. bir nokta kırk üç inçlik AMOLED bir ekran buraya yerleştirilmiş. Yani sizler tüm uygulamalar arasında gezinirken burada gerçekten AMOLED bir ekran tercih edildiğinden dolayı hem renk konusunda daha canlı hem de kullanırken ki burada saatin orada hani tüm kadranları, burada tüm saat görünümlerini hepsini çok canlı bir şekilde görebiliyorsunuz. Ayrıca dört yüz altmış altıya dört yüz altmış altılık da bir çözünürlüğe sahip. Onun yanında da üç yüz yirmi altı da P P I piksel yoğunluğuna sahip. G T beş Pro'nun ekranında önceki nesline göre bir farklılık daha görüyoruz. Önceden arka planlar daha sade siyah renkteyken artık bu saat daha renkli hale getirilmiş. Yani daha gradyen renklerle girmiş olduğunuz uygulamaya göre işte burada bir egzersizdeyseniz veya bir harita uygulaması kullanıyorsunuz, ona uygun renk temalarıyla daha renkli bir ekran deneyimi bizlere sunuluyor. Bunlarla beraber ekranımızın detaylarında şöyle hemen ekranımızı ilk açtığımızda şu anda bende mesela daha klasik görünümde bir saat görünümü yer alıyor. Bunu sizler Huawei Uygulaması üzerinden birçok şekilde kişiselleştirebiliyorsunuz. Yani kendiniz canınız ne istiyorsa buradaki birçok farklı saat görünümlerinden Huawei Health uygulamasında burada cihazın ayarlarına girerek orada dilediğinizi mağazada binlerce saat görünümünden istediğinizi seçebiliyorsunuz. Yine saatin kendi bir menüsünde gezinebiliyorsunuz. Sola ve sağa hareketlerimiz bulunuyor. Burada kartlar menüsünde sizler orada tüm erişmek istediğiniz kısa yollara burada uygulamalarda gezinebiliyorsunuz. Yine aşağı ve yukarıda hareketlerimiz mevcut. Saatin ekranında gelen bildirimlerinizi kontrol edebiliyorsunuz. Bunun yanında gelen aramaları da kabul edip reddedebiliyorsunuz. Ayrıca ekran kısmında benim hani en böyle hoşuma giden yenilik ise artık klavye tam bir şekilde burada ekranda kontrol edilebiliyor. Yani sizlere WhatsApp'tan mesaj geldi, bir bildirim geldi. Hani onu sadece bir emoji ile veya hazır bir yanıtla yanıtlamak yerine direkt olarak sizler burada kendiniz klavyeden bir cevap yazabiliyorsunuz. Yani karşı taraftaki kişi burada sizlere hani hazır yanıtlardan daha farklı bir cevap alabileceğiniz bir şey sordu. Mesela dedi ki şu an neredesin? Siz orada onu adres olarak hazır yanıtlarda veremezsiniz. Ama kendisi tam bir klavyeye sahip olduğu için orada direkt olarak kendiniz o cevabı tuşlayarak gönderebiliyorsunuz. Hani bu özellik saatin işlevselliğini daha da arttırıyor. Ekranında hani bu işlemler gayet kolay bir şekilde halloluyor. Ayrıca parlaklık konusunda dışarıdaki kullanımlarınızda da hani gün güneş ışığı yansısa bile burada parlaklığından ödün vermiyor. Yine her detayı net bir şekilde görebiliyorsunuz. Parlaklığını dilerseniz otomatikte kullanın, dilerseniz en yüksekte, en düşükte, bu tamamen size kalmış. Ayrıca Always On Display özelliğiyle de bunu aktif ettiğinizde saatiniz boşta kaldığı anlarda bileğinizi hareket ettirmediğinizde hani o uyuyor halinde saatiniz o kadrana uygun bir Always On Display ile de her zaman açık bir şekilde görünebiliyor. Biraz da bu saatin yenilenmiş özelliklerinde kendisinin anten sisteminde bir geliştirme var. Bu Sunflower yapısıyla yerleştirilmiş bu anten sistemiyle hem G P S anlamında bir geliştirme mevcut. Yani sizler bir yürüyüş yapıyorsunuz, kalabalık binaların arasında şehir içinde bir yürüyüş yapıyorsunuz. Buradaki doğruluğunu arttırıyor. Bir ormanda yürüyüş yapıyorsanız burada G P S orada en doğru şekilde bu hareketlerinizi izlemeye devam edebiliyor. Ve bunların yanında yani G P S sistemin doğruluğu arttıkça da sizler işte bir koşu yapıyorsanız en doğru kilometreyi, yakmış olduğunuz kaloriyi buna göre saat hesaplıyor. Yani kafasına göre G P S yanlış kopsa sen gitmediğin bir yolu saatte görmüyorsun. Sen nerede yürüyorsan saat bunları kaydedebiliyor. Bunlarla beraber de hani G P S özelliğinin böyle geliştirmelere sahip olması da hoşuma gitti. Şimdi burada hani birçok kişi akıllı saatlerde kullandığı birçok özelliklerde neler? Huawei'nin bu sağlık özellikleri Huawei TruSense teknolojisinde de yine geliştirmelerle bu saatte yer verilmiş. Şimdi Huawei TruSense burada neler bizlere sunuyordu? İşte sizler saat üzerinden nabzınızı ölçebiliyordunuz. İşte kandaki oksijen durumunuzu, Onun yanında bu saatte E K G ölçümü yapabiliyorsunuz. Uyku durumunuzu takip edebiliyorsunuz. Hani işte nefes egzersizleri, işte kadınlar için menstrual döngü takvimi gibi birçok sağlıksal özelliklere sahip. Bunu saatte doğru bir şekilde ölçüyor ve Huawei Health uygulamasında da bunların hepsini telefonunuzdan da kontrol edebiliyorsunuz. Şimdi ben sırasıyla sizlere şöyle bahsetmek istiyorum. İlk önce benim hani en fazla takip etmeyi sevdiğim özellikten biri gün içerisindeki nabız hareketlerim. Burada bana hem en düşüğünü hem en yükseğini ve anlık olarak gösteriyor. Kalp atış hızımdaki son yedi günün ortalamasını gösteriyor ve buradaki menüler arasında gezinirken touch kısmını kullanarak hareket ettirmek de gayet kolay. Dinlenme anındaki kalp atış hızımızı da burada gösteriyor. Ardından sizler yine nefes egzersizleri yapmak isterseniz burada nefes kısmını açabiliyorsunuz. Ayrıca saatiniz üzerinden sizler vücut sıcaklığınızı da ölçebiliyorsunuz. Mesela şu anda mes-, benim otuz üç derece gösteriyor. Hasta olduğunuz anlarda hani vücudunuz sıcaklığı artar ya, saat bunların hepsini başka hiçbir malzeme ihtiyaç duymadan tek bir yerde sunabiliyor. Ayrıca kendisine şöyle hemen bakmış olduğumuzda sağlık yoncaları ile birlikte gün içerisindeki aktivitelerinize, uyku durumunuza göre ve stres durumunuza göre burada her şeyi sizlere bir görev usulüyle bir hedef koyuyor. Sizlere diyor ki sen işte günde bu kadar hareket etmelisin. Buna göre işte kendiniz hedefler belirleyerek orada sağlık yoncalarını tamamlayarak hani kendinize daha sağlıklı bir hayat, daha sağlıklı bir sorumluluk kendinize yüklemiş oluyorsunuz. Bu da hani insana o anlamda saat ayrıca bir bireysel yaşam koçu gibi de hareket edebiliyor. Stres durumunuzu görebiliyorsunuz. Stres durumunuzda işte mesela benim genelde en rahat ve normal seviyelerinde oluyor. Sizler hani gün içerisinde çok stresli olduğunuz anlarda zaten saate baktığınızda saat de bunu sizlere söyleyebiliyor. Bunlarla beraber benim yine favori ölçüm uygulamam uyku. Ben uykuda hani ne yapmışım, ne etmişim, işte ne kadar hafif uyku, ne kadar derin uyku, ne kadar R E M uykusu veya ben uyur gezer birisiyim, ne kadar uyanık kalmışım, hangi saatlerde uyanmışım, bunların hepsini saat bana söyleyebiliyor ve saatim diyor ki işte Alper sen bugün beş saat uyudun, bu normal ideal bir uyku için kötü bir süre. Hani ona göre size bir puan veriyor. İşte sekiz saat uyuduysanız ona göre bir puan verip sizin uykunuzu da puanlayabiliyor. Ayrıca hani burada uyku sağlığınızdaki kandaki oksijen durumunuzu, solunum hızınızı, kalp atış hızınızı bunların hepsini saat bizlere gösterebiliyor. Kandaki oksijen durumunuzu da yine saat üzerinden görebiliyorsunuz. Bunlarla beraber birçok egzersiz modunu saatin menüsü üzerinden veya ben işte kısa yol tuşuna bu aşağı düğmesine tıkladığımda bana egzersizleri açıyor. Burada birçok egzersiz modu bulunuyor. Ayrıca kurslar ve planlar kısmında da sizler antrenman planları veya koşu parkurlarındaki ön tanımlı kurslardan da faydalanabiliyorsunuz. Ben genelde işte spora gittiğimde fitness yaparken kapalı alanda koşuyu tercih ediyorum. Veya bir sahilde, ormanda yürüyüşe gittiysem de açık alanda yürüyüşü kullanarak burada saatin bu işlevlerinden faydalanıyorum. Sizler işte bisiklet sürüyorsanız, yüzme yapıyorsanız veya işte daha farklı spor aktivitelerini kullanıyorsanız saat bunların hepsinin ölçümünü gerçekleştirebiliyor. Birçok farklı egzersiz modu bulunuyor. Hani E K G demişken E K G'sinden de bahsetmemek olmaz. Şimdi ben bunu için sizler için ayrı bir detay hazırladım. Nasıl bir E K G ölçümü gerçekleştiriyor. Şimdi gelin onu izleyelim. Şimdi Huawei Watch G T beş Pro'nun E K G özelliğini inceleyeceğim. Sizlere de nasıl yapıldığını hızlıca göstereyim. Şimdi parmağımı hafifçe elektrodun üzerine yerleştireceğim ve E K G ölçüm başlayacak. Görmüş olduğunuz gibi şu anda E K G ölçüyor otuz saniye boyunca. Tabii ki de daha net ölçümler için böyle anlarda kolunuzu sabit tutup ve konuşmamanız lazım. Ben sizlere nasıl bir süreç olduğunu göstermek için detaylıca gösteriyorum. G T beş Pro'da E K G ölçümü yapabiliyor olması sağlık açısından önemli bir özellik. Hemen burada kendisi bir sonuç gösterdi ama daha detaylı için Huawei Health uygulamasından bunları görebiliyoruz. Hemen onları da göstereyim. Şu anda görmüş olduğunuz gibi en son yapmış olduğumuz testin sonucunu burada görebiliyorum. Önceki yapmış olduklarım da burada. Hemen detaylıca baktığımda bana burada o tüm E K G ölçümünü detaylıca gösterebiliyor. Saatimiz evet tüm bu işlemlerin hepsini yaptı. Herkesin aklında bir soru var. Saat ne kadar bir pil ömrüne sahip? Şimdi kırk altı milimetrelik versiyonu on dört günlük bir pil ömrüyle beraber geliyor. kırk iki milimetrelik daha çok orada hani kadın modeller olarak gördüğümüz saatlerde ise yedi günlük bir bize pil ömrü verilmiş. Benim kendi deneyimlerimde ise ben bu saatte şu anda sizler de ekranda detaylarda görüyorsunuz. Bir gün saat on bir civarında koluma saati taktığımda burada şarj durumunda burada sizler de detayda görebilirsiniz. Yine bir sonraki günün yine saat on bir civarında hem gece takmış olduğumda hem alarm özelliğini kullandığımda hem de işte tüm gün Bluetooth yoluyla telefonuma bağlı olup Spotify'dan kontrollerimi gerçekleştirip işte bir bildirim geldiğinde onu okuyup ve telefon, te-, saatin klavyesinden işte bir cevap yazmış olduğum gibi tüm kullanımlarımda ve tüm sağlık uygulamalarında ölçümlerimi gerçekleştirdiğimde ise bana burada yüzde altılık bir azalma oldu. Sadece bir günde. yüzde altılık süre çok iyi. E bunlardan sonra da hani biraz da uyumluluğundan bahsetmek istiyorum. Saatimiz iOS ve Android cihazlarla tam uyumlu şekilde çalışıyor. Huawei Health uygulamasını kullandıktan sonra orada tüm cihazlarınıza sizler Huawei Watch G T beş Pro'da yapmış olduğunuz ölçümleri kaydedebiliyorsunuz. Burada dilediğiniz kişiselleştirmeyi de Huawei Health üzerinden burada kolayca halledebiliyorsunuz. Ayrıca Huawei Health uygulamasının yanında sizlere Huawei Health Plus üyelik sisteminden de bahsetmek istiyorum.
Sizler yapmış olduğunuz tüm aktiviteleri daha profesyonel bir hale, daha geliştirilmiş bir hale burada sokmak istiyorsanız işte Huawei Health Plus üyelik sistemiyle beraber işte bir spor yapıyorsanız bunu daha pro seviyeye getirerek daha fazla işte antrenman özellikleriyle, işte daha fazla masterclasslarla birlikte burada o üyelik sisteminde sizler egzersiz sistemlerinizi geliştirebiliyorsunuz. İşte yürüyüş yapıyorsanız on dört farklı şehrin burada oradaki yürüyüş rotaları saate yüklenebiliyor. İşte uykunuzu geçmek istediğinizde burada saatteki hani o uyku müzikleri, daha böyle stres azaltıcı müzikleri daha fazla hale geliyor o üyelik sistemiyle beraber. İşte bunun yanında nefes egzersizlerinde farklı seçenekler ekleniyor. Onların yanında ne fit kalmak istediğinizde daha böyle kilo kontrolü anlamında yüzden fazla senaryoda farklı antrenman seçenekleri bizlere sunuluyor ve bu Türkiye'de de desteklenen bir üyelik sistemi olduğu için buna da göz atabilirsiniz. Bunlarla beraber baktığımızda sizlerin tek yapmanız gereken dilediğiniz tasarımda, dilediğiniz kayışta modeli tercih etmek. Standart modelinde kırk altı ve kırk bir milimetre modeller arasında birçok farklı renk seçeneği, birçok kayış modeli bulunuyor. Pro modelinde de kırk altı milimetre ve kırk iki milimetre modeller arasında burada birçok farklı renk ve model tercihi burada kendiniz yapabilirsiniz. Ben şahsen G T beş Pro'da ön inceleme etkinliğinde de bu siyah rengi hoşuma gitmişti bana sorduklarında ve hani daha sportif, daha klas görünümü bir arada sunabilen bir tasarıma sahip olduğu için daha bir hoşuma gitti. Dilerseniz tamamı titanyum malzemeye sahip, işte kayışı bile titanyum malzemeden üretilmiş bir akıllı saati tercih etmek isterseniz öyle bir seçeneği de bulunuyor. Kadınlar için seramik malzeme tercih edilen burada çok şık modelleri de bulunuyor. Yani bundan sonrası tamamen öznel bir düşünce olduğu için sizlere bırakıyorum. Evet, bizim incelememiz bu kadardı. Eğer tüm bu saymış olduğum özelliklere sahip bir akıllı saat arıyorsanız Huawei Watch G T beş Pro çok güzel bir tercih olacaktır. Videoyu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi, yorum atmayı unutmayınız. Herkese iyi günler dilerim.